Hako artık business bebeğim, sen önce bir paradan bahset. Bankada yaparım fitness, okey sen gel benimle dans et. Salla baby sen salla. Baby shake your bumper. Durmak yok valla. Manitam Barbara, hepsini oynatıyorum farfara. Hep yüzümde maske, o yüzden tribim like Sin Cara. Tabi bakacağız duruma, aylık maaşını verdim donuma. Hepsi de sor gangsta ama bak hiçbiri gelmiyor konuma. E yapmasan olmaz ki yiyorum, eh, param var ki hep yiyorum. Kendim kazandım fiyatına bakmam, istediklerimi giyiyorum. Sen de haklısın yavrum, ben olsam ben de beni sevmezdim. Vallahi kafam güzel olmasaydı o gece seni s**mezdim. O kadar süre süründüm ama sen bunları hiç bilmezsin. Köpek gibi koşturmasaydım bugün Mercedes'e binmezdim. Hako artık business bebeğim, sen önce bir paradan bahset. Bankada yaparım fitness, okey sen gel benimle dans et. Salla baby sen salla. Baby shake your bumper. Durmak yok valla. Hako artık business bebeğim, sen önce bir paradan bahset. Bankada yaparım fitness, okey sen gel benimle dans et. Salla baby sen salla. Baby shake your bumper. Durmak yok valla.